Arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün Spring Cloud tarafına geçeceğiz biraz. Spring Cloud A P I, A P I Gateway implementasyonunu yapacağız. Ee, burada belli başlı şeyler var, stepler var. Ee, onları uygulayacağız. Sonrasında her türlü projede e, ne olursa olsun, ne amaçla kullanırsa kullansın benzer stepleri uygulayarak bir A P I Gateway'e entegre edebileceksiniz e, mevcut e, mikroservisinizi. Şimdi implementasyona geçelim arkadaşlar. Geliyorum, yine standart işlerimizi yapacağız. Bir e, Maven projesi oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen bir tane kaldıralım hızlıca. E, gelip önce bir bağımlılıklarımı, şeylerimi oluşturmam lazım. Spring bağımlılıklarımı oluşturmam lazım. E, template'i oluşturalım. Sonrasında devamına koyacağız. Arkadaşlar, şöyle bir yapı kuracağım ben. Şimdi isimlere çok takılalım istemiyorum. Yani konu dağılıyor. İşte user service diyoruz, araba servis diyoruz, X servis diyoruz, Y servis diyoruz, bir şeyler diyoruz. Business'ı oturturken konu dağılıyor. O yüzden mümkün olduğunca basit tutacağım. İki tane mikroservis yapalım. Biri multiplication servisi olsun, biri addition servisi olsun. Birisi ekleme yapsın, birisi çarpma yapsın. İki tane basic farklı e, mikroservislerin içinde bulunan iki ayrı endpoint'imiz olsun. Önce addition servisi oluşturalım mesela. Addition service diyorum. Gelip artifact'ini diyorum. Addition service'de bir dedim. İsmini veriyorum. Description veriyorum benzer şekilde, direkt kopyalıyorum, alıyorum. Finish diyorum. Projeyi oluştursun arkadaşlar. Projeyi oluşturdu. Hemen gelip konfigürasyonlarını yapıyorum. Basic, her zamanki yaptığımız e, Spring Boot projesi oluşturma adımlarını yapıyoruz. Bunları tekrar tekrar yapmakta fayda var arkadaşlar. Ben hiçbir zaman e, işte Spring Boot Suite'den ya da ne bileyim e, Auto Generator'dan bir Spring projesi oluşturmayı tercih etmiyorum, sevmiyorum. E, hep ne yapacağını, ne edeceğini tekrar tekrar yapmak, nereye ne yazacağını bilmek size her zaman e, ne denir ona? Clear kalmasını sağlıyor bilginin diyeyim. O yönden bir güzelliği var. Tavsiye ederim ben de her şeyi tekrar yapmanızı. Spring Profiles Active Default diyorum. Addition Service arkadaşlar seksen seksen birde kalksın. Şunları vermiş olalım. Sonrasında package'larımı veriyorum arkadaşlar hızlıca. Addition Service diyeyim, app diyeyim. Addition app diyeyim. Hemen hızlıca ayarlarını yapıyorum. Micro e, Multiplication Service'de kopyalayıp yapıştıracağım bununla. Ha, bağımlılıkları koymadık. Hemen bağımlılıklarımızı ekleyelim. Okey. Şu anda aslında yapımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunları e, gelip bir şey yapmam gerekecek.
Main class'a tanımlamam gerekecek. Spring Boot Application diyorum. Main metodumu veriyorum. Spring Application Run diyorum. Addition app nokta class argümanımı veriyorum. Okey. Şu noktaya kadar okey arkadaşlar. Bir de her zamanki yaptığımız gibi bir tane controller koyalım ki endpoint'i açmış, test etmiş olalım. Sonrasında iki üç step'te zaten işimiz bitecek. Addition controller diyelim arkadaşlar. Buna rest controller diyoruz. Public string ne diyelim? Add diyelim arkadaşlar. Add post mapping diyelim. Add olsun. Arkadaşlar, bir postunu açalım, bir get'ini açalım. A P I Gateway'in farklı farklı e, usage'larda nasıl davrandığını görelim. Aslında niyetim bu. Burada gelip bir request body'de bir e, ne yapalım? Addition D T O oluşturalım. Onu, onu verelim. Hemen şuraya gelip ekleyelim. Class'ta Addition D T O diyorum. Ha, package'e vermem lazım da. Ahmet Arabacı Addition Service model paketi altında Addition D T O dedim. Gelip private int x alsın, private int y alsın arkadaşlar. Bunların getter setter'larını oluşturacağım hızlıca. Generate getter setter'da generate dedim. E, şimdilik yeterli. Sonrasında bunu import ediyorum. Bir de service layer oluşturalım arkadaşlar. Controller'da iş yapmayalım. Yani best e, practice olsun. Clean coding yapalım. Com Ahmet Arabacı Addition Service nokta Service layer diyelim. Addition Service dedik. Bunu da servis olarak işaretleyelim arkadaşlar. Sonrasında burada da public string dönsün bize. Neydi? Add yapacaktık. Request body'den addition D T O geliyordu. Addition D T O'yu D T O olarak aldık. Burada arkadaşlar bir try catch koyalım. Gene exception falan alırsak bilelim. Bir de logger'ımızı oluşturalım. Sonrasında multiply için bu yaptığımızı direkt kopyalarız arkadaşlar. Burada hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Private static final S L four J'den bir logger alıyorum. Buna logger diyorum arkadaşlar.
Logger factory get logger deyip addition servisimi veriyorum. Sonrasında diyelim ki logger info, hatta direkt bunu string format yapalım. Bir, bu servise istek atıldığında görelim yani hangi porttan, şeyden, nereden geçiyor. String format diyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Port port diyelim. Şuraya şöyle vurgulayalım hangi portun portta ayağa kalktığını. Uygulamaya da önüne verelim. Additional service diyelim. Port diyelim. Function'ı verelim. Add diyelim. Sonra function executed diyelim mesela. Şeyde. Hatta değerleri de basalım ki tam böyle şey hangi işlemi yaptığımız, hangi değerle yaptığımız e, falan gözüksün. Şöyle yapalım. Yüzde yüzde D diyelim. Artı diyelim. Yüzde D diyelim. Eşittir. Yüzde D diyelim. Calculated diyelim arkadaşlar. Argüman olarak neleri vereceğiz arkadaşlar? Önce bir port bekliyor. Yani bu benim e, additional servisimin hangi portta kalkacağını. Nasıl vereceğiz onu arkadaşlar? Gelip e, application property'mdeki environment variable'ı dahil etmem gerekecek. Onun için public int diyorum. Ya da string ya da yani yüzde D verdik. Integer tutalım. Port diyorum. Bunu da at value ile çekmem gerekiyor. Gelip arkadaşlar burada server nokta port dediğimde bunu inject edeceğim. Tabii şuraya doları koymazsam variable olarak almaz bunu. Portu gelip arkadaşlar ilk yüzde D'me map ettiriyorum. Sonra D T O'mun X'ini alsın. D T O'mun Y'sini alsın. Bir de bunların neydi? Addition toplamını alsın, dönsün bize. Gibi bir servis yazdık yani. Çok şey değil arkadaşlar. Teferruatı önemli değil. Önemli olan bizim A P I Gateway mantığını anlamamız. Senaryomuzu böyle kurguladık diyelim. Böyle bir endpoint'imiz var yani. Şunu return'ünü de verelim. Return diyelim. D T O. Hatta direkt şu mesajı dönsün bize. Şu şekilde. Doğru kopyaladıysam. Aynen. Direkt bu mesajı return etsin client'a da. Exception oluşursa da logger Error diyelim. İşte gene şu mesajı kopyalayayım. Sonra içinde editleyelim. Addition service port add function executed değil. Exception occurred while işte ne diyelim, executing add service gibi bir şey diyelim arkadaşlar. Argüman argüman da geçmeyelim. Exception almış zaten deriz bu noktada. Parantezlere dikkat ettik. Okey, bir de exception'ı da bize bassın. Return'de de gene benzer şekilde aynı mesajı client'a dönsün mesela böyle. Direkt toplama işimin sonucunu sonucunu dönmektense bir mesajı görmüş olalım yani arkadaşlar. Temel e, şeyim bu. Niyetim bu. Okey. Endpoint'i yazdık. Controller'a gelip bunu bağla bağlamam lazım. Private addition service diyorum. Sonrasında bunun constructor injection'ını yapacağım. Şu şekilde gelip addition service service diyorum. Yes, override this nokta service service dedim. Bunda içeride ne muhabbet oluyorsa bana onu dön. Exception ise exception, işini bitirebiliyorsan bitir diyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Ee, bunu yaptıktan sonra bir de şey yapalım. Ee, bunun get'ini yazalım. Ya da get'ini yapmadan önce bu şekilde bir, e, bir koyalım bakalım çalışacak mı? Şimdi şunu ben bir launch ediyorum. Bir, ha, component e, şey vermedik bu arada. Şunu component scan diyorum. Base packages'ta şurada gelip Muhammed Star diyorum ki package'ları Spring Context'e dahil etsin. Başka bir portumda ayaktaymış. Şunu clear edeyim. Bir bakayım. Başka bir instance'lar, bir şeyler lokalimde orada burada açık mı? Test için kullan. Onlar varsa kapatayım hepsini. Okey, altta başka instance'ların terminalde çalışıyormuş. Kapattım. Şimdi tekrar bir launch veriyorum arkadaşlar. Portu seksen seksen bir yaptık. Controller'ım add post tipinde atıyorum. X Y alıyor. Başka bir şey yapmıyor. Şimdi bir test yapalım arkadaşlar. Ee, şurada gelip yeni bir new diyeyim. Collection diyeyim.
Şuna e, A P I Gateway diyelim arkadaşlar. Bir request ekleyelim. Post atacaktık. H T T P localhost kaçta kaldırdık? seksen seksen birde add yapacağız demiştik. Body'de bir x göndereceğiz. X üç yollayalım. Y beş yollayalım arkadaşlar. Şunu istek attığımda endpoint'imin çalışıyor olması gerekir. Okey. Addition service port seksen seksen bir add function çalıştı diyor. üç beş sekiz calculated dedik. Okey. Şu anda şeyimiz var. Ee, endpoint'imiz tanımlı ve normal mikroservis üstünden erişiyoruz. Şimdi arkadaşlar, buraya hem A P I Gateway için olan ekleyeceğiz, hem direkt biz şu anda pod'a gitmiş olduk. Bunlar karışmasın diye ben şunlara bir isim vereyim. Diyeyim ki add post diyeyim. Şöyle dümdüz kendisi. Şimdi bunun gelip arkadaşlar kopyalıyorum. Bir de bunun multiplication'ını oluşturalım. Direkt olduğu gibi kopyalıyorum. Bütün bu ayarlara tekrar girmemek için multiplication service dedim. Şuradaki override'ları hızlıca editliyorum. Multiplication service, addition service, multiplication service olsun. Aynı şekilde multiplication service, multiplication service. Ee, sonrasında şu package adlarını değiştirelim arkadaşlar. Şuraya multiplication service app diyorum. Yani biri ekleme yapacak, biri çarpma yapacak arkadaşlar. İki bağımsız workspace'te, iki ayrı portta kalkan bağımsız yapılarım var gibi düşünün. Bu login servisi de olabilirdi, başka bir şey de olabilirdi. Temel mantık farklı portlarda çalışan distribute bir yapı olması. Gerçeklemek istediğimiz senaryo o ki yaptığımız A P I Gateway bir şeye benzesin. Yani gerçekten real bir yapıya benzer bir şey implement etmiş olalım. Yoksa hepsi aynı port içinde olsa zaten A P I Gateway'in bir mantığı olmaz. Şu class'ı da hallettim mi çok bir şey kalmıyor arkadaşlar. Multiplication app dedik. Bakıyorum, burası okey. Controller'ımı hemen değiştiriyorum. Multiplication controller yaptım. Servisimi Güncelleyeceğim. Multiplication service diyorum. Addition D T O'mda Multiplication D T O oluyor. Gördüğünüz gibi yani senaryoyu güzel bir şekilde kurarsanız e, oluşturması rahat oluyor arkadaşlar. D T O'm aynı kalsın. X Y olsun içinde. Servisim artık, hatta controller'dan girelim. Adı add değil, multiply olsun arkadaşlar. Servisin adı da multiply olsun. Gelsin. Add değil, multiply olsun dedik. Gene portunu çeksin bu da. Diğeri seksen seksen birdi. Bunun çalıştığı portu da seksen. Burayı güncellememişiz. İyi oldu. Multiplication servis olsun. seksen seksen ikide çalışsın. Geldik. Controller'dan girdik. Adım adım bir kontrol edelim. Portu aldı. Şuralar Multiplication service portunu basacak. Add değil, multiply olacak arkadaşlar. Şuralar toplama işlemi gibi değil. Çarpma olarak basacak. Şurada da hesaplarken toplama yapmayacak. Çarpma yapacak burada da. İki ayrı business yapalım. Şunu da kopyalıyorum. Bir şey atlamayalım. Şurada kaçmasın, uğraştırır bizi. Okey, stabil. Şurada bakalım. Add değil yine. Şu logoları da multiply yaptık mı? Yolun yarısına gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Çok bir şey kalmıyor. Sonrası konfigürasyon. Multiply, multiply, okey. Gözden kaçan bir şey yok diye tahmin ediyorum. Okey, yapıyı oluşturduk arkadaşlar. Portlara şeylere kadar okey. Şey de deneyelim. Şu multiplication'da deneyelim. Ondan sonra A P I Gateway'i konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Ona da run veriyorum bir yandan. Şöyle yeni bir görüntü açıyorum. Şöyle yapalım. Multiplication. Şunda da addition'ı görelim. Şimdi add post yapmıştık arkadaşlar. Şunu duplicate edeyim. Bunu multiplication'ını yapalım post olarak. Multiplication post. Okey. Bu da artık multiply olsun. üç kere beş on beşi basması lazım. Bulamadım dedi. Çünkü portu seksen seksen iki yapmadık.
Okey. üç kere beş on beş calculated. seksen seksen ikide kalkan portumuzu gitti buldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hard coded geçmiyoruz biz bu datayı. Gidiyor. Kendisi şurada. Service layer'da gidiyor. Portu environment variable'ımdan, server port datasından getiriyor. Yani bunu A P I Gateway'den geçtiğimizde portu nereden okuyor'yu e, söyleyebilmek için aslında dahil ettim. Temel niyetim o. Okey.